Şair Bülent Parlak'la sevgili Mustafa Toprak abimizin yaptığı bir röportajı izleyeceksiniz pişmanlık üzerine. Daha sonra tekrar burada olacağız.
Pişmanlık duygusu da bence büyük bir nimet. Yani onun yaratılıp insanın kalbine üflenmesi de, duygu olarak insanda barınması da bence büyük bir nimet. Nasıl aşk da büyük bir nimetse pişmanlık da bence büyük bir nimet, tutku da büyük bir nimet. Bunları da bence ölçümüz ifrat ve tefrit kaçmamak. Ne çok yukarılarda ne de çok aşağılarda. Bunun müvazenesini kendi içimizde korumamız, muhafaza etmemiz gerekiyor. Elbette ki orada pişmanlıklarımızı, yaşayamadıklarımızı, yaşanmamışlıklarımızı yazıyoruz. Çünkü hani söylerler ya, yazmasak biz çıldıracaktık. Ben buna çok katılmıyorum. Yani yazmasak hiçbir şey de olmaz aslında. Ama kendimizi ifade etmek bence bir kurtuluş. Bu kurtuluş ben bazen yazarak, işte bazen dergi çıkararak, bazen bir televizyon programı yaparak, bazen bir kasap olarak, iyi bir kasap üstadı olarak, iyi bir köşker olarak da yapabilirsiniz. Bunları mutlaka şiirle ifade etmek değildir. Ama şiirin özelliği ve güzelliği şu ki, şiir bütün sanatların da zirvesinde bir sanattır. Çünkü az olan her zaman kıymetlidir ve şiir de az olanla size duygularınızı, pişmanlıklarınızı, sevinçlerinizi, gidiş gelişlerinizi ifade ettirir.